Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eker ve bugün sizlerle beraber Blade Ball oynayacağız. Ve evet, birazcık yamuk, yani birazcık bulanık olabilirim. Kıyafetlerim birazcık bulanık olabilir arkadaşlar. Özür dilerim. Bu benim hatam değil aslında. Neyse, videomuzun konusu bu değil. Videomuzun konusu Blade Ball. Evet. Zaten 456 altınım var. Bir tane şey açayım ya. Bir tane sandık açayım. Evet. Evet. Bir tane patlama geliyor. Bir tane patlama geliyor. Ne olur. Ne olur. Yıldırım geldi. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Yıldırım geldi. Patlamalar. Yıldırım. Tamam. Taktım bunu. Bir de Cyberball varmış. Evet. Klasiği seçtim. Ama diğer takımlı şeylere bakın ya bir de.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar, abartmayın. Acı da
Oyunumuz başlıyor şu an. Oo, Cyber harita. Tamam. Shift lokum açıkta. Ben şöyle biraz uzaklarda durayım da. Yani taktik. Lan bastım. Lan bastım bastım. Klavyeyle de oynamıyorum zaten. Klavyeyle de oynamıyorum. Evet. Bastığıma eminim. Neyse, maçı izleyeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyleri de açtım, dokunma şeylerini. Ekranda görüyorsunuzdur. Evet. Gelsin bakalım top. Nerede? Aha, orada. Bastım. İnanmıyorsanız geri sarın arkadaşlar. Yani inanmıyorsanız geri sarın. Hatta ben size yavaşlatılmış halini de göstereyim. Orada. Arkadaşlar bir de buradaki iki bakon saçlı 2 saattir beni takip ediyorlar. Bir dakika. Bir dakika, ben şuna bir söyleyeyim. Kardeş, sen niye beni takip ediyorsun? Tamam, galiba benim videomu görmüş olabilir. Tamam. Neyse, videomuzun konusu bu değil arkadaşlar. Videomuzun konusu oyun. Evet. Nasıl olsa ben oyun YouTuber'ıyım. Evet. Öbür videoda da soru cevap yaparım belki yani. Belki ama. Evet. Bu arada masa sesi geliyorsa özür dilerim. Galiba evde tadilat var. Tadilat olsaydı evde matkap sesi çıkardı. Evet, bir tane çocuk patladı. Evet, iyi savunuyor. Gördüğünüz gibi dans bile ediyor hatta ha. Dans bile ediyor.
Şöyle koy. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Evet, birisini gebertti şu an beyazlı çocuk. Ve beyazlı çocuk yenecek mi yoksa? Yoksa beyazlı çocuk yenecek mi? Ve beyazlı çocuk yendi. Tahminim tuttu. Evet. Kralsın beyazlı. Evet. Oğlum takımlıyı da seçin ya. Takımlıyı da seçin. Oğlum onların da seçilme hakkı yok mu? Bir maç daha. İnşallah top bana gelmez. Hadi bakayım. Aa, tamam. Tamam. Aha, top bana geliyor. Boom. Evet, birisini öldürdüm şu an. Evet. Evet, vurdum ama. Vurdum. Vurdum. Oyun saymadı. Ben hep topa odaklanıyordum. Evet, 85 altınım var. Bir tane şey açabilirim. Evet, kılıç alacağım. Bir tane kılıç. Kılıç. Evet. Ne olur güzel bir şey ver. Ne olur güzel bir şey ver. O Tando verdi. Sanırım Tando güzel bir şey. Evet. Evet, şu an oradaki maçı izliyorum. Evet. Aynen, birbirlerine top atıyorlar. Ama kılıçla. Futbol olsaydı ayakla atarlardı. Ya ben futbolu çok seviyorum. Ama konumuz bu değil. Konumuz Blade Ball. Tamam. Ve Kaz bilmem ne bilmem ne. Kazımcan galiba. Evet. Ben takımlıyı seçiyorum hacı. Hacı ben takımlıyı seçeceğim. Hadi takımlıyı da seçin. Kesin sen kaleciyi seçmişsin. Neyse. Evet. Haydi bakalım. Evet. Başlıyoruz. Evet. Bir maç daha. Haydi bakalım. İki tur sonra da zaten videoyu kapatacağım. Top kime gidiyor? Galiba bana gelecek. Evet, vurdum topa. Evet, asist yaptım. Top bana gelecek galiba. Oo. Nerede top? Birisine gidiyor. Bana gelecek mi top? Top bana gelecek mi? Aa, orada ne oluyor lan öyle?
Anam bastım. Bastım ama hocam. Bastım. Topu bekliyordum. Bastım. Evet, inanmayanlar geriye sarsın. İnanmayanlar geriye sarsın hocam. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.